Evet arkadaşlar, merhaba. Şu anda lan beni Huggy Wuggy'yi bitirmeye çalışıyoruz da. Ne? Bu ne lan? Ya 2 dakika durduracağım, geliyorum. Bu beyler, başlattım. Yaptım geldim, şu an oyuna başlıyoruz. Başladık. Bugün Huggy Wuggy'de chapter 1'i bitireceğiz. Kaç kaç keredir oynuyorum beyler. Ezberledim artık oyunu resmen. Şimdi ben size şöyle anlatıyorum. Şurada lan beyler bak bak. Ya. Burada başladık ya, welcome diyor. Bak, security'ye gidiyorsunuz. Buradaki şeye basıyoruz. Kapı açıldı. Bak, yeşil. Buradaki renge tıklıyorsunuz. Sonra bu, sonra bu. Tamam. Sonra bak, bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz ve bu açılıyor. Beyler, buralar çok uzun sürüyor. Ben 2 dakika duraklatacağım. Sonra hemen geri başlatacağız. Arkadaşlar, Allah'a bir şükür bitti. 15 dakikadır bekle. Yok lan, 15 dakika değil. Bir böyle 5 dakika falan yani. 30 saniye, 1 dakika falan bekledik işte. Gelelim bakalım, gidelim buradan. Huggy Wuggy cin var. Şimdi o canavarı göreceğiz bak. Ulan açıl. Niye açılmıyor? Heh. Beyler, kasma olduğu için böyle bende şu an. Oyun kasıyor yani. Şu an, o öyle ya bak. Anahtar geldi. Anahtarı alıyoruz. Buradan elektrikleri yapıyoruz. Bak şimdi buradan böyle gelin. Dümdüz bak. Böyle geldik ya. Heh. Aynen. Buradan böyle. Bak, şuradan geliyorsunuz. Orası aktifleşti. Buradan geliyorsunuz. Şimdi bak. Bak, canavar yok olacak bak. Lan. Niye olmuyor?
Niye olmuyor lan? Kanka bir şey. Ananı ya, şuradan geçmedik. Kafam yok lan benim. Video uzadı ya. Üf, dur. Çok abarttım. Özür dilerim arkadaşlar. Lan. Ha, tamam. Ha bu yok oldu ya işte. Öyle yani, o şimdi bizi bekleyecek yani. Yakında da bizi köpek gibi kovalayacak ve biz geberteceğiz onu. Ya ama ölmüyor yani. Arkamızda boru itini kaçırıyor. Hızlı gidin buralarda bak, böyle korkarak gitmeyin yani. Bir şey olmuyor. Lan. Tamam bak buralardan böyle geldiniz ya. Bak. Ha bunları topluyor. Ha. Bekle. Aha kırmızı. Oğlum adamlar niye paspas kafalı? Bir dakika. Oğlum sarı olanı kim bilir nereye sakladı lan. Aha. Aha. Keriz bunları. Tamam neyse. Burayı açalım bakalım. Tamam. Şimdi geldik ya, bunları buraya koyuyoruz. Ve geliyoruz. Sen. Ya şimdi burada mal gibi bekleyeceğiz ya bu kolumuzun gelmesini. Tamam geldi. Gel bakalım. Aldık. Şimdi lan yanlışlıkla kutuyu tuttum. Şimdi buradan şöyle maviyi koyduk. Buradan da kırmızıyı koyduk. Şöyle gidiyoruz. Şimdi bakın ben bu oyunun bug'ını buldum nasılsa yani. Yani tam bulamadım da ama çok güzel bir tane hile buldum. Bak şimdi elimi çektim ya, bak izleyin, mavi el tek kaldı değil mi? Bak mavi elim kaldı değil mi? Gidiyorum şu an değil mi? Gittim mi? Yok gitmedim. Ama artık gittim. Oğlum benim kolum niye gelmiyor? Buradan gelin beyler, böyle böyle böyle. Bak şimdi buraya elinizi getirdiniz ya. Buradan böyle böyle gel ve böyle.
Kaç kaç kaç. Lan. Lan ne oldu lan demin? Tamam, bir şey yok. Şimdi kafamıza oyuncaklar düşecek. Bu bölümü de yapınca Huggy Wuggy geliyor. Buraya yapınca o köpek bizi kovalıyor ve bitiyor. Kaç kaç. Bismillah. Şimdi biz buradan geliyoruz. Böyle. Bak buradan çıkıyorsunuz ya. Bak buradan çıkmak lazım işte. Ya ama 2 saat gidiyoruz yani. Neyse de. Bu merdivenlerden çıktık ya beyler. Bak çekin burayı. Bak burası en zor yani yer yani. Ben yani videoları izleyerek yaptım bunların. Bir dakika. Beyler bu ara bu 9. bitirişim olacak bu oyunu. Şimdi bak buraya geldiniz ya bak. Bak buraya çık. Böyle koş. Tamam. Böyle sonra bak oraya şey yapmayacaksın. Bak buradan bak. Onu aktifleştir. Buradan gel bak. Böyle bunu aktifleştir. Buradan da böyle geleceksin. Ve biz neden ağır çekimdeyiz şu an? Hiç bilmiyorum. Aha da elektrik geldi. Niye olmadı? Mol. Lan ol. Oğlum ben niye vuruyorum? Hadi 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 hadi.
Evet, burada bekliyoruz. Bir tane arıyla köpek gibi bir şey gelecek. Ve o sırada ben de saatte biraz oyun oynayacağım. Burada da siz videoyu 2x yapıp hızlandırabilirsiniz. Zaten gelecek 5 dakika. Apple Watch'tan oyun oynuyorum. Geliyor mu? Yok. <coughs> Ya geldi. Tamam geldi. Biraz geç gelseydi iyiydi yani. Neyse. Sizi de çok bekletmeyelim beyler. Gel artık. Köpek arısı. Ha bunu aldık ya, şimdi Huggy Wuggy gelecek bak. Bak ama altımıza sıçacağız yani. Şimdi bak izleyin bir. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel hadi. Ulan açıl. Oğlum bu kapı niye açılmıyor? Ha. Bak buradan görüyorsunuz sonsuz bir tane boşluk var değil mi? Orada Huggy Wuggy saklanıyor işte. Lan. Oğlum benim mavi elim bug'a girdi lan. Lan. Beyler şimdi bak. Bak buradan mal gibi durmuyoruz. Gittik ya oraya. Bastır bastır bastır. Direkt dönüp bastırıyoruz. Ananı avradım. Niye yavaş? Geliyor. Geliyor. Dur, gideyim mi gitmeyeyim mi? Eğer bak ben burada durursam. Oğlum bu gitti mi? Gitti. Ananı! Avradını satayım. Altıma ananı. Orospu çocuğu piç. Şaka gibi lan. Tekrar en baştan başlatmıyor bu ara. Kaldığımız yerden devam ettiriyor. Ay, bismillah. Ananı. Korktum yemin ederim. Ya. O ne lan, üstüme fırladı köpek gibi. Hadi. Veya biraz bekleyeceğiz. Yarım saat. Ha. Ha bak buradan devam ettiriyor yine. Cinci babaya gidiyoruz. Gir.
Gelme tipsiz. Allah'ım sana geliyor Allah'ım. Aha gelmiş. Geliyor. Neyse oradayken gebermişim lan. Lan. Hayır hayır git, git artık. Git artık. <coughs> Beyler bak buradan gideceğiz. Hayır hayır. Neredeyim lan? Ay! Senin ben var ya ta avradının Bitmiyor. Bitmiyor. Bitireceğim bitireceğim. Korkuyorum vallahi. Beyler. Çok korkunç ya. Üstüme zıpladı. Ya ama ya insan şaşırıyor ya. Biraz uzun sürecek ha. Bizim bunu bitirmemiz. Kanka bak adam var ya öyle bir geliyor ki. Lan. Gördünüz mü? Demin oyun bug'a girdi ve oranın arkasını gördüm. Ve orası ilk başladığımız yerde gittiğimiz hani kablonun gaz çıkardığı yerde. Öyle bir yere benziyordu. Kanka yuh. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım Allah senin belanı. Gel gel gel. Lan! Allah'ım. İyi gelme. Gelme tipsiz. Hey! Hey! Geliyor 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 Allah. Tipsiz lafı geriye alıyorum. Yoksa bu beni yer. Yer yer lime lime der. Ulan doğrayacak beni. Allah'ım. Lan. Bas bas bas. Gir buradan. Kaç. Ay. Ay! Geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kaç.
Kanka. Tut bunu. Çek. Öldü. Canımdan can çıktı lan. Korkuyordum. Korktum baya. Bu 10. bitiriş olacak beyler. Kalbim ağrıdı. Çok pis şey. Hayvan gibi geldi ya. Bak buradan kaç yere atlamayı deneyebilirsiniz. Ben denedim. Olmuyor yani. Hani bak bak. Bak. Bak izleyin bir. Bak. Bak gidemiyoruz. Bak bir şey tutuyor. Korktum he. Beyler. Çok korkunç ya. Bak bu normal bir ev ortamı gibi geliyor değil mi size? Çok normal. Tatlış mi tatlış bir güzel ev. Burada da ev var değil mi? Değil mi beyler, değil mi? Şimdi bu bebeği kurtarıyoruz. Sonra o velet bize bir şey diyor ama burada bitiyor.
You opened my case.
Oğlum benim İngilizcem yok ki. Neydi lan? You open my case. Öyle bir şey dedi. Evet, chapter 1'i bitirdik Allah'ıma şükür. Çok korkarak. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şu an var ya bir saattir bununla uğraşıyorum he. O 17 dakikalık bir şey sürdü ama ben bir saattir uğraşıyorum. Like atmayı unutmayın ve bay bay.